Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Umarım sizler de yapar dener, siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Ee, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle gittim. Sizler dilerseniz yazmanızı kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi burada beş tane zürafa bıraktım. beşinci zürafamın içine dönüyorum. dört tanesi arada bırakacağım. İpimi bu şekilde geri aldım. Buraya kiprik yapacağız. Şimdi yanına bir küçük kiprik daha yapıyorum. Şimdi üzerine kipriğimin şöyle alıyorum ipimi. Buraya tekrardan kiprik yapıyoruz. Hemen küçük bir kiprik daha yapıyorum yan tarafa. Bu şekilde. Üzerine ipimi tekrardan alıyorum. Şimdi buraya üç tane kiprik yapacağız. Şöyle aynı boyutta buraya üç tane kipriğimizi çalışalım. Şimdi üç tane kipriğimi yaptım arkadaşlar. Dördüncü zürafamın içine ipimizi ayarını şöyle ipimin ayarını önce yapıyorum. Burayı ne çok gerdirelim ne de çok bol bırakalım. Şöyle önce ayarlıyorum. Şöyle de yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi arada yine beş tane zürafa yapacağız.
Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimin tamamı da böyle olacak. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak. Hemen şu ortadaki kipriğimizi sarı ipimizle tohum yapalım. Bu şekilde bir tane pıtırcık attım. Hemen iplerimizi de buradan temizleyelim. Şimdi pembe rengimde sıra arkadaşlar. Şimdi hemen tohumumun dibine bu ipimle tutturuyorum. Şimdi ipimi bu tarafa alıyorum. Buraya yuva oluşturacağız. Şöyle. Bunu tekrardan şu tarafa alalım. Aynı ipimizin üzerinden bu tarafa da geçiş yapıyorum. Tekrardan geri döndüm. Bu şekilde döndüm. Şimdi buraya önce boş batalım bir tane sıkı iğne. Şöyle en dibine kadar getirelim. Buraya kiprik yapacağız. Şöyle boyunu önce ayarını şöyle yaptım. Bir tane sıkı iğne, bir tane kiprik.
Bir tane yine sıkı iğne, bir tane kiprik yapacağız. Bu şekilde beş tane kipriğimiz olacak. Hemen bir tane yine kipriğimizi yapıyorum. Bir tane sıkı iğne. Çiçeğimizi bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane tekrardan sık iğne yaparak bitireceğiz. Hemen bir tane de mavi rengimden yapacağım. Hemen bir tane şöyle yuvamızı yapacağız. <clears throat> Şu ipimi dikkatli bir şekilde alayım. Yönünü şöyle çevireyim, öyle kesimi yapamadım. Tekrardan dibine bir tane boş batacağız. Sonra kipriğimizi yapacağız. Kipriklerimi yaparken ben tek düğümle yapıyorum arkadaşlar. Tek düğümle daha da düzgün oluyor. Çift düğümle yapınca kipriklerimizde bozulma oluyor.
Şöyle bir tane daha sık iğnemizi yapalım. Bitirelim. Şunu düzelteyim. Şöyle. Hemen yeşil rengimle de şu ilk kipriğimin içine ufak yaprak yapacağım arkadaşlar. Hemen bu yeşil rengimle kipriğimin içine tutturuyorum. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş kere doluyorum. Onu yukarı doğru çekiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde düzelterek hemen yan tarafa da iniyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Hemen bir tane daha yapalım. Yine bu şekilde kipriğimin içine aldım. Şu ipimi şöyle üstten iki, üç, dört, beş. Şöyle beş kere doladım. Bunu yukarı doğru çekiyorum. Çekerken elimizde düzelterek düzeltelim arkadaşlar diyemedim. Şöyle ayarını yaparak ipimizi çekelim.
Yaprakları da bu şekilde olacak. Bir de şöyle iğnemizde şöyle dip kısmından yukarı doğru çekelim arkadaşlar. Şöyle şekilde düzeltelim. Modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Hemen şöyle bakalım. Bu şekilde duruşuna da bakalım arkadaşlar. Hemen modelimin fiyat kısmına geçelim. Bu sıklıkta en az sekiz yüz elli T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre daha iyi fiyatlara yapabilirsiniz. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum arkadaşlar. İşçiliği iyi olmayan arkadaşlarımız da bu fiyatın altına da yapabilirler. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.